Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Korax yeni nesil 4400 AHD DVR kayıt cihazının tanıtımını yapacağız. Öncelikle cihazın kutusunu açıyoruz. Cihazımızın garanti belgesi, hard disk vidaları, cihazımızın 12 volt 2 amper adaptörü, cihazımızı yönetmek için kablolu mouse'u, cihazımızın ön paneli gayet güzel, şık ve kullanılabilir bir menüsü var. Arka tarafına geldiğimizde 4 adet 4 kamera giriş yeri, 4 tane ses giriş yeri, 1 adet HDMI çıkışı, 1 adet VGA çıkışı, 1 adet ses çıkış yeri, 12 volt giriş yeri, bir flash disk giriş yeri, bir de mouse giriş yeri bulunmaktadır. Şimdi cihazımızın internet ayarlarını gösterelim. Cihazımızın adaptörünü takıyoruz. Daha sonra cihazımızın HDMI'ni takıyoruz. Mouse'u kontrol etmemiz için üst kısma mouse giriş yerini takıyoruz. Ve bağlamak istediğimiz kameraları kamera giriş yerlerine takıyoruz. Cihazımızın ekran açılışı. Cihazımızın kendi logosuyla beraber ekran açılışı yapılmakta. Cihaz ilk açıldığında size kılavuz bölümü açılmakta. Next'e geçiyoruz. Kullanıcı adı admin, şifre yok. Tamam deyip geçiyoruz. Tarih saat ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Next deyip geçiyoruz. Next diyerek geçiyoruz. Next diyerek geçiyoruz bu bölümü. Daha sonra internet ayarlarını yapmak için ana menü, sistem, ağ ayarı, DHCP etkin, bu cihazınızdan otomatik IP adresi alması için eğer hızlı ve akıcı izlemek istiyorsanız buradan akıcı tercihleri yapıp tamama tıklıyoruz. Daha sonra cihazımızın internet kablosunu yerine takıyoruz. LAN yazan bölümdeki yere. Telefonumuzda Android telefonlarda Play Store'a, iPhone'larda Apple Store'a giriş yapıyoruz. XMEye programını yüklüyoruz.
Programımız yüklendikten sonra programı açıyoruz. En alt köşede bulunan Local Login'e tıklıyoruz. Sağ üst köşede bulunan artı işaretine tıklıyoruz. Öncelikle izlemek istediğimiz kameraya bir isim veriyoruz. Örneğin kamera yazıyoruz. Barkod numarasına tıklıyoruz. Barkod okuyucu açıldıktan sonra kayıt cihazımızda sağa tıklayıp ana menünün altında bulunan kılavuza tıklıyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Bu iki barkoddan sonra tekrar next deyip SN yazan barkodu okutuyoruz. Daha sonra OK diyerek geçiyoruz. Sağ alt köşede bulunan kameraları seçiyoruz. Bütün kameralar şu an seçili. Start Preview'e tıkladığımızda ekranda görüyorsunuz. Buradan HD'yi alıp ekran döndürmemiz açıksa ekran döndürmemizi de açalım. Ekran döndürmemizi de açalım. Bu şekilde HD olarak da zoomlayarak izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.